Şöyle vereyim.
Yok, tak takayım ağzına.
Aynen.
Gel gel sen de gel gel. Ters olmadı değil mi? Ters değil.
Yok, tam oldu. Evet, teşekkür ederim.
Çok güzel oldu değil mi Haluk Hanım?
Çok güzel.
Evet, bir de resim çekti.
O zaman çıkarmıyoruz bugün ha.
Çıkarmıyorum, tamam.
Evet, bugün çıkarmıyorsunuz.
Ben bugün de diyorum, yarın da çıkarmıyorum. Yedek yok değil mi efendim? Maskeyi çok güzel buldum. Çok rahat. Çok güzel durdu suratıma ve alerji yapmıyor yani. Direkt nefes alabiliyorum. Çok çok beğendim. Elinize koluna sağlık yapanlara ve çekenlere. Evet, torunlarım da var. Torunlarıma götüreceğim. Şimdi çok beğenecek.
Tamam, takın bak. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Gülüyor anacığım ben.
İyi oldu.
Yani suyla al bakalım böyle. <laughs> Allah size
Tak bakayım neye benziyor?
Neye benziyor? Yine aynı şey.
Malzemeden çalmışsınız ya.
Gülebilir miyiz takarken? Tamam.
Tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Ekmek acıkmışlar.
Baksana.
Doğduk doğduk demeyin.
Konuşuyoruz.
İyi.
Çocuklar olunca tabii gülmek her zaman oluyor değil mi?
Evet. <laughs> Çocuklarla çok güzel oluyor gülmek.